YouTube videolarımızı izleyerek kilometrelerce uzaktan tarafımıza gelmiş olan kıymetli kardeşim Metin'e ait Excalibur G sekiz yüz yetmiş modeli Casper markasına ait bir notebook'la baş başayız dostlar. Çok aşırı ısınıyor olmasından ve belirsiz zamanlarda yük altında kapanıyor olmasından şikayetle tarafımıza başvurdu. Cihazın alt kasa kapağını açtığımızda karşılaştığımız manzara görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Fan gözenekleri artık tamamıyla tıkanmış halde görmüş olduğunuz üzere. Bu durum bilgisayarımızın daha fazla ısınmasına, aşırı ısı ciddi performans kayıplarına ve dahi kullanıcısının belirtmiş olduğu üzere cihazın belirsiz zamanlarda kapanmasına kadar gidebilir. Hatta burada görmüş olduğunuz soğutucu altındaki çiplerin arızalanmasıyla sonuçlanabilir. Dolayısıyla böyle bir sonuçla karşılaşmamak adına bilgisayarlarınızın en geç yılda bir bakımlarını yaptırmayı unutmayın. Evet sevgili dostlar, Metin kardeşimize ait Excalibur G sekiz yüz yetmiş notebook'umuzun detaylı temizliği beraberinde görmüş olduğunuz üzere kaliteli bir termal macun eşliğinde termal bakımları tamamlanmak üzere. Cihazımızı toparlayıp akabinde sistem kararlılık testine tabi tuttuktan sonra tekrar buluşmak üzere. Ve nihai sonuçta karşınızdayım dostlar. Şöyle cihazımızın yük altındaki mevcut sıcaklık değerlerini sizlerin de görmesi açısından yakın çekimle görüntülemek istiyorum.
Test schedule is complete.
Evet, stabilite testimiz sorunsuz bir şekilde tamamlanmış bulunmakta. Yapılan detaylı temizliği, termal bakımları yanı sıra RAM yükseltmesi müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. Şayet sizler de buna benzer bir sorun yaşıyor ve çözüm arıyorsanız adres belli. Ultimate Bilgisayar Hastanesi.